Bir biraz bu arada bir durdurur musun? Evet. Ha. Dedim irkildi. Bir daha verir misin Tolga Allah aşkına? Evet, bu bir daha.
Gel çay iç, gel gel. Gel biraz muhabbet et.
Adım Bilal, soyadım Dal. Bu Allah'tan gelen bir şey. Babam, rahmetli babamda vardı. Bir şu parmağında 7 taneydi, burada 6 taneydi. Vefat etti babam. Kızımda var, benim gibi 11 tane. Oğlumda 13 taneydi. Onu da kestirdik ama yarım kaldı. Durum bundan ibaret. Doktora hiç görünmedim. Allah vergisi diye. Şu ana kadar da zorlamıyordu. Ama bundan sonra parmaklarda uyuşma var. Kaldırıp yendirmede ve bir şey tutmada uyuşmalar olmaya başladı. Çalışmama engel oluyor.